Ana haber devam ediyor. İstanbul Gazi Osman Paşalılar hamsiye doydu. on ton hamsinin dağıtıldığı festivale ilgi yoğun oldu. Önce ekmek arası hamsi yenildi, ardından kemençe eşliğinde horon tepildi.
Beş kişi daha, beş kişi, beş kişi.
Binlerce kişi soğuk havaya rağmen kuyrukta. Nedeni ise Hamsi Festivali. İstanbul Gazi Osman Paşa'da düzenlenen Hamsi Festivali'nde tam on ton hamsi dağıtıldı. Gazi Osman Paşa Meydanı'nda kazanlar kuruldu, ocaklar yakıldı. Belediyenin desteklediği festivalde on ton hamsi kızartıldı. Ekmek arası yapıldı, vatandaşlara dağıtıldı.
Ne kadar sıra beklediniz?
Yani bir saatten fazla.
Peki değdi mi?
Değdi. Değdi. Sağ olsunlar.
Değdi, değdi. Ellerinize sağlık. Çok sağ olun. Bir buçuk saat.
Peki değdi mi?
Değmez mi balık için? Değer tabii ya. Hamsi balığı vitamin deposu demek.
Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta, amacımız ilçe sakinlerimizi bir araya getirmek dedi.
Maksadımız insanlarımızı bu arada birlikte bulundurmaya imkan sunmak, festivale de bahane ederek hem de kar sezonunun gelmiş olduğunu düşünerek Hamsa'nın kulağına kaçmış olan kar suyunun tadını burada halkımızla birlikte paylaşma arzu ettik.
Hamsi kuyruğu soğuk havaya rağmen hayli uzundu. Hamsi tava dışında yöresel yemeklerin de tanıtımı yapıldı. Ekmek arası hamsi yiyip enerji depolayanlar daha sonra kemençe eşliğinde horon tepti.